Hz. Musa'nın amcası veya amcasının oğluydu. Tevrat'ı Musa Aleyhisselam'dan sonra en güzel o okurdu. Çok fakirdi. Hz. Musa'nın duası berekatıyla kendisine simya, yani kıymetli maddelerden altın yapma ilmi verildi. Karun, Musa Aleyhisselam'a iman etmeden evvel Beni İsrail'in Firavun'un yanındaki temsilcisi idi. İdaresi altında bulunanlara eziyet ederdi. İman ettikten sonra kendisini ilim, hikmet ve ibadete verdi. Ancak mel'ün şeytan insan kılığında yanına geldi ve onunla arkadaş oldu. Sonra fırsatını bulduğu bir gün dostane bir tavırla, "Ey Karun, başkalarından gelenlerle geçineceğimize gidip haftada bir gün çalışalım, 6 günde ibadet edelim," dedi. Bu fikir Karun'a uygun geldi. Şehre indiler ve bir gün çalıştılar. Bu bir günlük çalışmalara mukabilindeki ücretle de 6 gün geçinip ibadet ettiler. İlk tavizini koparmış olan şeytan bu sefer, "Ey Karun bak, kimseye muhtaç olmadık. Gel bundan sonra haftanın yarısında para kazanalım. Yarısında ibadet edelim. Hem kazandığımız paranın fazlasını Allah yolunda fakirlere infak etmek üzere yapmamız da imkanlıdır," dedi. Artık taviz yoluna girmiş bulunan Karun'a bu teklif daha da cazip göründü ve bunu da kabul etti. Şeytan hilesini gerçekleştirmeye muvaffak olmuştu. Çalışma müddetini iyice artırdı. Daha fazla çalışıp daha çok para kazanalım. Bu parayla hem ibadet eder hem de daha fazla fakiri sevindiririz, dedi. Ve yavaş yavaş Karun'un kalbine dünya meyli ve muhabbeti girdi. Hz. Musa aleyhisselam'ın duasıyla kendisine verilen simya ilmiyle de çok zengin oldu. Kalbi dünyevi ihtiraslarla doldu. Bu arada bütün güzel ve nezih hasletlerini de kaybetti. Gurur ve kibre kapıldı. Oysa zenginliği Hz. Musa'nın öğretmiş olduğu ilim sayesindeydi. Ayeti kerimede şöyle buyrulur. Karun, Musa'nın kavminden idi de onlara karşı azgınlık etmişti.
Biz ona öyle hazineler vermiştik ki anahtarlarını güçlü kuvvetli bir topluluk zor taşırdı. Kavmi ona şöyle demişti: şımarma, bil ki Allah şımarıkları sevmez. Kalbi dünya meyliyle dolan Karun artık Musa Aleyhisselam'ın nasihatlerinden sıkıldı. Tavsiyelerine tahammül edemez oldu. Harun Aleyhisselam'a ve onun soyundan gelen Levililerle kurban kesme vazifesi hibirlik verilince de kalbine yerleştirilmiş bulunan kötü hasletler iyice gün yüzüne çıktı. Öfkeye kapıldı, dayanamadı ve Musa Aleyhisselam'a gelerek, "Ey Musa, kardeşin Harun'a hibirlik, yani kurban kesme vazifesi verdin. Benim ise böyle bir şeyim yok. Halbuki ben Tevrat'ı gayet iyi okumaktayım. Bunun için ben Harun'dan daha üstünüm. Bu haksızlığa neden bana yaptın ve ben bu haksızlığa nasıl dayanırım dedi. Musa aleyhisselam ise cevaben, Harun'a bu vazife ve makamı ben değil, Cenab-ı Hak verdi buyurdu. Fakat Karun diretti. Bana bir alamet göstermedikçe bunu tasdik etmem dedi. Musa aleyhisselam Beni İsrail'in reislerini topladı ve bastonlarınızı getirin. Hepsini belli bir yere koyalım. Kimin bastonu yeşillenirse hibirliğe o layıktır dedi. Bastonlar getirildi. İbadet ettikleri mabede bırakıldı. İçlerinde yalnız Harun aleyhisselamın asası yeşillenip yapraklandı. Bu açık mucize neticesinde Musa aleyhisselam Karun'a döndü. Ey Karun, bunu ben mi yaptım dedi. Karun şaşkındı. İşin hakikatini anladığı halde nefsine tabi oldu. Bu sihirbazlıktan başka bir şey değildir dedi. Sonra kızgın bir şekilde oradan ayrıldı. Allah Celle Celaluhu Beni İsrail kavminin elbiselerine mavi şerit takmasını emretmişti. Karun buna da isyan edip, bu ancak efendileri kölelerinden ayırmak içindir dedi ve takmadı. Artık Karun'un Musa Aleyhisselam'a hıncı iyice artmıştı. Nefsindeki haset ateşi içini yakıp eritmekteydi. Etrafındakileri kendisine çekmek için ziyafetler vermeye ve kendisinin üstünlüğünü belirtici sohbetler yapmaya başladı.
Bir gün Musa aleyhisselam Allah'ın emri mucibince onun zekatını hesap edip vermesini talep edince Karun, "Şimdi de malımıza mı göz diktin? Bu serveti ben kazandım," dedi. Karun'a hitaben şöyle buyuruldu. Allah'ın sana verdiğinden onun yolunda harcayarak ahiret yurdu iste. Ama dünyadan da nasibini unutma. Allah sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Yeryüzünde bozgunculuğu arzulama. Şüphesiz ki Allah müsrifleri sevmez. El-Kasas 77. ayet. Karun ise o servet bana ancak kendimdeki bilgi sayesinde verildi, dedi. Bilmiyor muydu ki Allah kendisinden önceki nesillerden ondan daha güçlü, ondan daha çok taraftarı olan kimseleri helak etmişti. Günahkarlardan günahları sorulmaz. Allah onların hepsini bilir. Derken Karun ihtişamı içinde kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını arzulayanlar, keşke Karun'a verilenin bir benzeri de bize de verilseydi. Doğrusu o çok şanslı dediler. Kendisine ilim verilmiş olanlar ise yazıklar olsun size. İman edip salih ameller işleyen için Allah'ın mükafatı daha üstündür. Ona da ancak sabredenler kavuşabilir dediler. El-Kasas 78 ve 80. ayet. Bir gün Karun Beni İsrail kavmini topladı. Musa aleyhisselam'ı oraya çağırdı ve "Şimdi ey Musa, Allah'ın şu emirlerini bize bildir. Hırsızlık yapanın durumu ne olur? Zina edenin durumu ne olur? Ve bunları sen yaparsan senin durumun ne olur?" dedi. Hazreti Musa, hırsızlık yapanın eli kesilir, zina eden de recmedilir dedi. Karun tekrar, ya bunları sen yaparsan diye sordu. Musa aleyhisselam da aynıdır dedi. Bunun üzerine daha önceden sefil bir plan hazırlamış olan Karun, kalabalığın arasından bir kadına seslendi. Ey kadın, gel. Gel de Musa ile yaptığın çirkin fiili ve iffetsizliği anlat dedi. Bu müthiş iftira karşısında Musa aleyhisselam çok hiddetlendi ve gazaplandı. O sırada kadın da yanlarına kadar gelmişti. Bir şeyler söylemek istedi fakat dili tutuldu. Söyleyemedi. Hazreti Musa öfkeyle sordu. Ey kadın, deniz yarıp yol yapan bu Tevrat'ı indiren Allah'ın hakkı için doğruyu söyle. Sen beni tanıyor muydun? Benim seninle ne gibi bir alakam var? Kadın büyük bir pişmanlık içinde, ya Musa, Karun bana bolca para verdi ve sana bu iftirayı atmam için beni kandırdı dedi ve son derece büyük bir üzüntüyle tövbe etti. Musa aleyhisselam secdeye kapandı. Ya Rabbi, onların cezasını ver diye dua etti. Bu bedduadan sonra yer yarıldı. Rezil planı ters tepen Karun ve ona tabi olanlar hazineleriyle birlikte yerin dibine geçti. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Nihayet biz onu da sarayını da yerin dibine geçirdik. Artık Allah'a karşı kendisine yardım edilecek avanesi olmadığı gibi o kendisini savunup kurtarabilecek kimselerden de değildi. Karun'u dünyaya meyli ve başkasına haset etmesi helak etti. Nitekim ayet-i kerimede haset edenlerin şerrinden Allah'a sığınmamız gerektiği bir dua halinde şöyle bildirilmektedir. Dedi ki, ben yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden, düğümleri üfleyen üfürücülerin şerrinden ve haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden ağıran sabahın Rabbine sığınırım. Zira haset edenlerin akibeti hüsrandan başka bir şey değildir. Nitekim halk Karun ve avanesinin helakini görünce ona ettikleri gıptaya pişman oldular. Daha dün onun yerinde olmayı isteyenler, demek ki Allah rızkı kullarından dilediğine bol veriyor, dilediğine de az. Şayet Allah bize lütufta bulunmuş olmasaydı bizi de yerin dibine geçirirdi. Vay, demek ki inkarcılar iflah olmazmış demeye başladılar. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde böbürlenmeyi ve fesadı arzulayan kimselere veririz. En güzel akıbet takva sahiplerinindir. Karun kıssasında ümmete ibret olarak kibirlinin, haset ehlinin ve ahireti unutup dünyaya dalanların feci akıbeti sergilenmektedir. Ayrıca bu kıssadaki iftira meselesiyle alakalı tasavvuf erbabı da derler ki, Musa aleyhisselamın daha önce ilahi vahye dayanmadan yaptığı bir hareketi, yani Fatun'u hafifçe itip ölmesine sebep olması, sonraları onun gönül evine perişan etmiştir. Hatta bu sebeple Cenab-ı Hak da ona doğrudan doğruya sen bir insan öldürdün. Taha 40. ayet Buyurmuştur. Yani Hak Teala onu bizim vahyimiz, emir ve müsaademiz olmadan o Kıpti'yi katlettin diye adeta muaheze etmiştir. İşte bu diken geldi. Tekrar tekrar Hz. Musa'nın gönlüne battı. Aslında onun maksadı zorbalık değildi. Fakat kendi başına yaptığı bir hareket nice yapmadığı şeylerin iftiralarını başına getirdi. Onun için büyükler ilahi emirlere dayanmadan kendi başına iş yapma sevdalarını başından atmazsan seni senin kılıcınla temizlerler ve kendi kılıcınla maktulü olursun. Başka bir şey değil demişlerdir.